Gideceğiz. Arkadaşlar açın şurayı. 13 12. Zaten burası safe yer arkadaşım, ne yapacaksınız ya? Hadi koş. Dım dım dı dım dım dı dım dım dı dım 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 dım. Yapamıyorum ben müziği. Evet, burada kırmızı kapıyı isteyen bir yer var. Benim şuraya gitmem gerekiyor. İnşallah yol bulabilirim. Şimdi biz alalım şunu. 9 tane peynir bulmamız isteniyor. Fare, fare neredesin? Bugün fareden kaçacağımızı hatırlatırım. <clears throat> 10, 10, 154, 126, 129 tane. Şuradan gidelim. Zaten gelmiştik. Ha, bir tane daha buldum. Not bad. Ay, koptu. Ne? Arkadaşlar 5, 4, 3, 2, 1 çıkın. Açın lan kapıyı. Ay önüme çıktı. Bismillah. Ödüm koptu lan. Neyse peynirlerim duruyor da umarım bir daha yakalanmam. Ve fare yakalanacağım eşya. Gerçi daha bir eşya da toplamadım ama. Şuradan gideceğiz. İnşallah buradan gideceğizdir. Evet, buradan gideceğiz. <clears throat> Buradan yeşil anahtarı alıyoruz. Dım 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 dım. Umarım video çekecek hafızam olur. Dım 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 dım. Ay, yeşil anahtarı aldım. Sadece yeşil kapıyı açabilirim. Pardon. Let's go. Şurada yeşil bir kapı vardı diye hatırlıyorum. Bilmiyorum ya, unutmamışım onu. Dım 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 dım. Evet. Herkes buraya hoş geldi. Diyor ki 3, 4 haneli şifre girdi. Şifremiz 3842. 3842. Go. Açıl susam açıl. Susam. Buralar biraz... Ben dedim şey mi olacak? Buralar biraz sıkıcı olacak. 2 saniye kapatıyorum. Evet, devam ediyoruz. Burada bir tane anahtar var. Red key. Peynir almayacağım. İlk olarak kolayı alayım. Tamam, ilk olarak bir ekstra bir şey var mı? Evet, beni buraya attı. Red key'in nereye açtığını herkes biliyor.
Şuradan gidiyorduk herhalde. Belki şuraya açıyorduk. Koşalım. Açıl. Açıl susam açıl. Tamam, bir tane bu harita aldık. Şimdi ben buralara biraz kesiyorum. Beni buraya attı. Hadi bakalım. Parkurları hiç sevmem. Şimdi ben burada 8 saat uğraşacağımdan dolayı bakayım. Evet. Allah'a şükür en sonunda bitirdim. Şu peynirimizi de alalım. 5 tane topladım. Geriye 4 tane kaldı. Şimdi buraya tahta koy. Tahtayı koydum. Mavi anahtar nereye açıyor? Tabii ki de oraya açıyor. Umarım fareye yakalanmam, çok korkuyorum. Hemen safe zone'ya gideceğim. Okey, şuraya gidiyoruz. Buradan geçiyoruz. Buradan fare yaptım. Buradan gidiyoruz. Buraya gidiyoruz. Ben oraya tekrar gelene kadar yine bir videoyu aksatacağım. Evet, buradan devam ediyoruz. Blue key. Blue key. Burada peynir varmış lan. Where are you? Hızlı geliyor. Şimdi ben burada başlayacağım. Şu peynirimizi alalım. 30 saniyemiz var. Başlayalım. Evet, gelmeyi başardım. 8, 93 peynirden biliyorum. Böyle oyunun başlangıcından daha değişik bir yerdeydi. Safe zone'a girelim. Nerede 93 peyniri unuttum. Bir dakika, ben bulup geliyorum. Arkadaşlar, buldum yerini, birazdan bitireceğiz bu işi. Buraya gidiyoruz. Buraya geliyoruz. Buradan gidiyoruz. Buraya geliyoruz. İnşallah fare gelmez. Gidiyoruz. Son peyniri alıyoruz ve kapı açılıyor. Bizim kapıya gitmemiz gerekiyor. Ben şuradan gidelim kapıya doğru. <laughs> Arkamızdaki fare. Çok korkunç. Okey, buradan geçtik ve oyunu bitiriyoruz. Dıdım. İlk kez bitirebildiğim bir oyun. Bugünlük bu kadar. Kapatayım şunu da.